Merhaba arkadaşlar, Tayfa Oynuyor ben Mert. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. SGK ve Map'indeyiz ve yanımda Umut var. Umut karşıda ve oyun başlıyor. 3, 2, 1 başladı.
Başladım.
Umut beni takip et.
Tamam. Oğlum çok az lan. Aa. Geri attım. Pıtı pıtı.
Ediyor mu takip?
Evet, hatta senin önüne geçecektim.
Geçme. Buradan dönelim gel.
Sağa döneceğiz buradan.
Çıkamıyor.
Ben çıktım girişinden. Beni takip et.
Abim sen beni takip et. Bak gel bir. Geliyorsun değil mi?
Aa, şurada chest var.
Tamam gel oğlum.
Oha, iki tane. Oo, tam bir sürü armor çıktı.
Tamam geliyor mu?
Neredesin?
O rüzgar gülü şeysinin oradayım. Gördün mü? Gel artık. Gel hadi.
Tamam. Baltam var.
Geliyorsun değil mi?
Hayır.
Geliyorsun değil mi?
Hayır.
Gel.
Hayır, gelmeyeceğim.
Ha gel şuraya. Gel geliyor mu?
Bekle, zırh vereyim.
Bekle verme. Daha bir sürü chest açacağız. Açmışlar.
Gelmişler buraya.
Hayır gelemezler.
Hatta sağ, oha, bende merdivenler gözükmüyor. Ha, tamam.
Arkasında olunca gözükmüyor. Bak bu binanın şeyi var, taktiği var. Bu binadaki chest taktiğini söyleyeceğim birazdan sana.
Ben bu map'te çok az oynadım ve buraya hiç gelmemiştim.
Ama burada bak üstte double şey var. Double tier 2 var.
Oha. Oğlum diğer katlarda bir şey yok mu?
Var. İneceğiz birazdan. Oha boş. WTF?
Al.
Bak gel. Şimdi bak bir kat iniyoruz ya. 1, 2, 3. Bir tanesi burada.
Diğeri nerede?
Bekle.
Söyle alayım.
Bak. 1, 2, 3. O da burada.
Diğeri de mi 1, 2, 3?
Bilmem.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4. 4 <laughs> tane ineceğiz.
Ya pezevenk.
<laughs> Yalnız ben kendime oha çok güzel şeyler çıktı. Lan! Ha korktum. Gel bot atam sana.
Bak şu gereksiz şeyleri buraya koyuyorum. Al sen gereksiz.
Botun zaten altın.
Al sen gereksizleri.
Bak balığı neden koydu?
Gereksiz.
Balık tek atıyor. Şimdi en aşağıya mı ineceğiz?
Hayır bekle.
1, 2, 3.
Hayır o bitti bu binadaki chestler.
Allah vermesin. Nereye gitti lan?
<laughs> Yukarıdayım geldim. İniyorum.
En aşağıya.
Hayır şimdi şeye gideceğiz. Oğlum üstteki chest nasıl boş olur ya? Geliyor mu?
Ama bazıları kendiliğinden boşalıyor.
Ama o double hiç boş olmamıştı. Şimdi adam arayacağız.
Belki daha önce
Şurada chest var.
adam gelmiştir. Çünkü gel şu inşaatın tepesinde chest var. Gel.
Geliyor. Sende kılıç var değil mi?
Balta var.
Tamam işte kılıç.
Hayır balta.
Iron'ın var mı fazladan?
Hayır yok.
Hani nerede chest?
Tepesinde. Sen gel buradan çıkacağım.
Ben buradan çıkacağım.
Oradan da çıkabilirsin.
Çıkamıyorum. Düştüm.
Nasıl çıkamıyorum?
Ama ben yapamam bu parkuru. Ha yaptım.
Tamam bekle ben tepesindeyim, chest arıyorum.
Aa ben burada chest gördüm.
Chest yok. Aa gördüm. Görürüm. Benim gördüğüm chest oydu herhalde.
Ama başka bir vardır burada. Bir tane olmaz kocaman bina.
Belki olabilir.
Arayalım. Yapacak işimiz yok zaten. Aa aşağıda adam var. Gel gel aşağıda adam var.
Nerede?
Bak isim var burada. Atlayalım mı?
Dur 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 bekle, yemek yiyeceğim bekle.
Çabuk. Atlıyorum kafasına. Dalalım. Al Ender Pearl atayım sana. Neredesin?
Var bende. Adamın peşindeyim. Gir.
Abi ben niye göremiyorum seni?
Oğlum atla gir.
Atladım aşağıya. Neredesin?
Tamam hemen arkandayım. Önündeyim. Oha.
Almamız lazım bunu. Yaktım dal. Dal benim canım azaldı.
Tamam aldık. Lan ölsene. Oha ölmedi.
Yok artık.
Ölümsüz.
Lan!
Oha. Lan sana vurdu.
Öleceğim.
Ender Pearl atsana.
Abi 1,5 kalp canım var. Abi nasıl ölmedi orada? Yaktık maktık sıçtık adamın ağzına.
What the fuck? Çekil çekil çekil.
Lan öldür artık şunu. Ölmüyor adam.
Ölümsüz ve benim baltam bitecek.
Oha. Lan sana atıyorum Ender Pearl'ü ya. Çıksana içimden. Abi benim iki kalp canım var söyleyeyim.
Bana baltanı ver ben uçayım.
Hayır abi.
<clears throat> Oha!
Lan!
Allah belanı versin.
Abi adam plies yaptı.
<laughs> Öldüm.
Öldün mü?
Bataklık. Lan oltan varsa çek beni. Ender Pearl at.
Yok.
Ender Pearl. Çabuk.
Öleceğim abi.
Allah belanı versin. Oğlum orayı yaktın ya, onun için düştü.
Hayır oğlum, orada şey var, tuş var galiba.
Hayır. Sen orayı yaktığın için düştü.
Abi adam team diyor. <laughs> Abi gelir misin şuraya? Öldün mü?
Lan öldüm öldüm.
Ölme. Çekeceğim birazdan, adamın oltası var.
Lan çabuk geri zekalı.
Düşme abi, ölmüyor adam.
Lan ben öleceğim. Şu an ne kadar zorluklarla yaşıyorum biliyor musun? Bug yaptım burada kendime. Allah öldüm ya.
Öldürdüm sonunda.
Ben öldüm.
Geliyor. Ya nasıl ölüyor?
Allah seni kahretsin.
Tam geldim ya. Tamam bekle, 8 kişi.
Oha gelmiş diyor bir de, ta nerede?
<laughs> Arda. Oğlum adamı daha yeni öldürebildim. Kaç kişi kaldı? Bari adamların yerlerini falan söyle.
Bilmiyorum, bekle şimdi.
Dur, Iron kılıç yapmaya gidiyorum ben.
Neredesin? Sen
Buradayım.
neden? He tamam gördüm. Bak şurada 3 tane chest var. Sen orayı yakmasaydın ben de ölmeyecektim.
Abi o yakma değil, orada tuş var.
Hayır yakma tuşu yok.
Hayır tuş var.
Hayır çakıllar böyle yakınca düşüyor ya.
Aa.
O da öyle oldu.
La burada crafting table vardı burada bir yerde.
Hayır yok, atla oradan.
La söylesene, burada bir yerde vardı.
Hayır yok.
Lan hatırlıyor.
Hayır yok, şurada bir tane chest var. Aa gel burada gel.
Nerede?
Hemen gel gel gel. Yaklaş dümdüz dümdüz.
Gidiyor. Ha gördüm, tamam.
Bak şurada. Yanında chest var. Sonra şu vincin tepesinde de chest var. Vince çıkabilir misin? Evet çıkabilirsin.
Ya ben çıkamam, düşerim.
Vincin tepesinde de bir tane var da risk atma boşa.
Bekle, bir zırh giyebileceğim var mı? Yok. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at.
Bence ortaya git.
Bunu at, bunu at.
Bek.
Tamam.
Bir tane adam sana bayağı uzak.
Yakın söyle, dalayım abi.
İki tane iron, full iron var takım.
Oha, takım da.
Aynen takım. Sen bence direkt.
7 kişi kaldı. Lavda yüzmeye çalışmış adam.
Oğlum iki tane iron, full iron.
Vinc'in tepesinde nerede chest var? Abi biz o adamı nasıl öldüremedik ya?
Of, tuzağa düştüm.
Hayvan gibi vurduk bir de. Şunun tepesinde var değil mi? Ben orayı biliyorum, oraya çıkıyorum.
Bir tane adamda elmas kılıç var.
Oha. Neyse ben piroluğumla alırım o adamı.
Ama zırhı yok ama. İtemlerini falan böyle. <gasps> Elmas kılıcı lava attı.
Yok artık.
Ve oyundan çıktı.
Ay göt ya. Bari niye oyundan çıkıyor? Abi kazanabilirim ben bu oyunu. O ikili timden biri ölürse.
Bir tane adam kendini bir yere kilitlemiş. Hani bir tane kule var ya.
Ne bileyim oğlum, bir sürü kule var burada. Buraya nereden çıkıyorduk lan?
Demir kapılı.
Ha buradan devam ediyormuşuz.
Of sen onları hayatta. Onlar bekliyor.
Çıkamıyorum.
Sen o hayatta bulamazsın.
Niye?
Saklanmışlar.
Lan çıkamıyorum burada.
Şu son oyuncu diye bir tane adam var, o herhalde şey admin.
Ya hayır be. Ah çıktım sonunda.
Ortaya git.
Bekle şuradaki chest'i alacağım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Hiç güzel bir şey çıkmadı lan.
Ben sana demedim mi çıkma diye.
Oğlum buradan güzel şeyler çıkması lazım.
Aşağıya suya atla.
Abi atlayamam ben oraya. Nerede?
Atla. Dur ilk önce ben deneyeyim. Bekle. Tam köşeye gel, bırak oradan direkt suya düşüyorum bak.
Buradan.
Bekle. Hayır diğer taraf.
Buradan. Atlıyorum.
Bekle. Hayır oradan değil.
Tamam atladım.
Olsun oradan.
Abi adam yeri söyle hadi. Alayım artık.
Gel şimdi dümdüz geç.
Domuz keseceğim.
Şu şeyden geç. Şu parmaklıklardan.
Geçti.
Geç.
Sen etrafımı kolla en iyisi.
Ormandan dümdüz. Tamam sen dümdüz git. Neredesin?
Kaybettin mi beni?
Dur bekle bulurum. Ben buldum. Git buradan böyle. Helikopter ortaya gidiyorum öyle. Ortaya geç. Ortada şu an kimse yok.
Ortaya niye gidiyorum ki? Bana adam yeri söylesin.
Chestler yenilenecek.
Chestler yenilenmiyor.
Nasıl yenilenmiyor?
Ben yenilenmiyor diye biliyorum. Yenilenmiyor herhalde.
Hayır, akşamları yenileniyor.
Aa düştü.
Tam ortaya git.
Ortaya yenilenmeyecek.
Hayır yenileniyor.
Tamam sen etrafıma bak. Yenilenmeyecek ama. Görürsün.
Bekle ben diğer adamlara bakayım.
Hayır diğer adamlar bakma benim etrafıma bak.
Bir tanesi senin vincin orada. Güçsüz olan.
Daha demin olduğum yer mi? Çıktım yer mi?
Hayır hayır gitme oraya. Git. Bir daha sen bekle burada. Ben adamların yerine bakacağım.
Ya niye gitmeyeyim? Keserim onu.
Bir tane adam full iron bir tane kuleye çıkıyor. Aa bir tane adamı öldürecek kulede.
Hangi kule yerlerini söyle. Clean up yapıyorum.
Oğlum yelpaze var ya hani.
3-4 tane yelpaze var lan.
İki tane yelpaze var. Onların birinin tepesinde. Hiç çıkma oraya sen.
O aynen ben düşerim.
Adam düşürecek onu. Bekle kapışıyorlar. Full iron'lı mı ölecek yoksa diğeri aşağıya atabilecek mi? Full iron ikisi de düştü.
Oba yerlerini söyle ne olur yerlerini söyle.
Hayır hayır bir tane o şey full iron'lı adam kaldı.
Orada mı hala?
Aynen.
Abi gidiyorum ben oraya.
Hayır gitme ölürsün.
Abi eşyalarını alıp kaçacağım. Çıkamıyorum.
Aşağıya atla o zaman. Yelpazenin oraya gel.
Geldim yelpazenin oradayım.
Hangi yelpazenin oradasın bir dakika.
Bir tane yelpazenin oradayım. Burası mı acaba? Ne tarafına doğru düştüler? Ben hepsini arayayım.
Direkt aşağısına düştü.
Önüne, ön kapısına mı arka kapısına mı?
Evet.
Tamam burada var bir tane. Onun bakayım.
Bekle. Oğlum nerelere gittin? Oralara gitme.
Yelpaze.
Tamam bekle şimdi sen.
Burada da yok.
Oğlum sen olduğun yerde bir bekle.
Burada da yelpaze var.
Diğer yelpazeye git.
Çabuk. Hayır oyun şey deathmatch başlayacak şimdi ya.
Adam aha gel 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 buldum bak. Tam üstünde bir tane şey var.
Oyun başladı.
Chestplate iron ama sende var. Aha başladı.
Şu adamı öldürmemiz team. Team olacağım adamla.
Evet. O diğer adam bir tane vurdu okla.
Abi diğer adamı kesmemiz lazım.
Diğer adam dal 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 dal. Dal dal dal.
Dalayım mı?
Oğlum ben dal dal dal.
Abi yok, alır beni.
Oğlum diğer adamla uğraşırken dal işte. Öldü.
Yok abi çok vurdum ben o adamı.
Hadi. Ama adamın golden apple'ı var. Öldü.
Hayır daha 3 kalp canım gitti.
Oo.
Oğlum şu adam mal ha.
Oha arkadaki adam ölmedi mi?
Yok.
Dur sana geliyor.
Oha adam direkt atladı. Adam piro yalnız.
Diğer adama dal, diğer adama dal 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 aldın al hadi be.
Oo! Lan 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 oha ya.
Hadi. Ya oğlum neden kapatıyorsun ateşi?
Abi hayvan gibi ateş koyuyor.
Tamam diğer adam da yanıyor. Ateşleri söndür bari ortadaki. Sonra sıkıntı çıkmasın. Evet adam sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Dal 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 dal. Boş ver ateşleri. Ya geri zekalı mısın sen?
Al boş ver yandı.
Tamam öldün ya. Bırak.
Hayır ölmeyeceğim. La söner misin ateş? Dur şu adamı öldüreyim ben. Şu adam mal.
TNT patlatacak. Arkada adam. Ha, o dal. E A.
Ha kim aldı?
O aldı.
Ah be. Neyse iyi oyundu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.
Hoşçakalın.